Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur, halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Yara bende, derman sende. Ya kendin gel ya da gelme bana. Duyarım ki yazmışım iki satır mektup. Vermişim trene halimi unutup. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur, halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.